Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hiçbir yerde görmediğiniz yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.